Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlarım. Ben BİM'e geldim ve sizler için böyle indirimli ürünleri çekmek istedim. Arkadaşlarım 30 Kasım Salı gününe kadar indirim devam ediyor. Bazı ürünlerde indirim var. Hem gıda hem de temizlik ürünlerinde dediğim gibi 30 Kasım Salı gününe kadar, tabii ki ay sonuna kadar yani oluyor. Onları gösterip sizlere de paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi indirimler varmış hep beraber görelim. Arkadaşlarım sizlere ilk önce şöyle bir yağdan başlayayım. Bunda gerçi indirim yok. Ben bunun fiyatını da şimdi sizlere göstereyim. Bu Abalı markasının ayçiçek yağı. Bu 5 kiloluk, şu şekilde göstereyim hemen sizlere. Böyle arkadaşlarım. Artık Soley yok yani, şu an göremedim Soley'e, bakın. BİM'in markası Soley'di ama şu an Abalı gelmiş. Bu da dediğim gibi 5 litrelik ve fiyatına bakın. Fiyatı da 92,5 lira arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Hemen burada bakın Soley'inki var. Soley de böyle 2 litrelik. Fiyatı ise 40 lira. Hemen şöyle göstereyim. Bakın 39 lira 90 kuruş. Şöyle Soley. Ama Soley'in 5 kiloluk yağı yok arkadaşlarım, kalmamış. Burada ise bakın tekrardan Soley markasının bir de 1 litrelik yağı var. Bunun da fiyatı hemen göstereyim. 21 lira 50 kuruş. Bu 1 litrelik. Gerçekten yağlara çok zam gelmiş arkadaşlarım. Fiyatlar yükseliyor. Arkadaşlarım göstermişken bunu da göstermek istedim. Şöyle Efsane markasının baldo pirinci var. Bu birinci sınıf olarak geçiyor. Bu gerçekten çok güzel. Bunun da fiyatı ne kadardı? 30 liraydı arkadaşlarım ama şu an 31,5 liraya yükselmiş. Yani 1,5 lira zam gelmiş. Bunun da üstüne tabii ki zamlı ürünleri göstermeyeceğim. İndirimli ürünleri de göstereceğim. Şimdi belki başlıktan da başlığa da yazarım indirimli ürünler diye. Belki hani dersiniz sürekli zamlı ürünleri gösteriyorsunuz ama tabii ki indirimli ürünleri de göstereceğim. Yani buraya da gelmişken bunları da göstermek istedim. Bunlar da böyle yükselen fiyatlara dahil şu şekilde. Bir de şu efsane pilavlık pirinç var. Ben çoğunlukla bunu kullanıyorum. Bu biraz daha yüksek. Fiyatı da yüksek tabii ki. Bu da güzel oluyor. Bunda bakın fiyatı 19,5 lirayken şöyle göstereyim. 21 lira olmuş. Bu da böyle 2,5 kiloluk yerli pirinç. Bu gerçekten çok güzel. Bir de onun bir düşük kalitesi var. Böyle efsane kırık pirinç. Şu şekilde. Bunun da fiyatı bakın yükselmiş. 15 lirayken bu da 16 lira olmuş. Bakın bir de şöyle bulgur ve Şöyle köftelik bulgur ve pilavlık bulgurda da fiyatlar yükselmiş. 6 lirayken 6,5 lira olmuş arkadaşlarım. Bilginiz olsun. 1 kiloluk bunlar. Arkadaşlarım bakın son zamlanan yumurtayı da göstereyim sizlere. Bu orta boy olarak geçiyor. Bilibili yumurtası 30'lu arkadaşlarım. Şöyle M boy olarak geçiyor. Yani orta boy. Bunun da fiyatı tabii ki zamlanan ürünlerden. Şöyle göstereyim hemen. 36 lira olmuş arkadaşlarım. En son 30 liraydı. Bir 6 liralık yükseliş gelmiş üstüne. Arkadaşlarım şimdi et bölümüne geçtim. Burayı da göstereyim sizlere. Burada da Emin dana kıyma %20 yağlı olarak geçiyor. 23 liradan 19 liraya düşmüş. Hemen bir de bakın Emin dana sote. Bu da ne kadarmış? 29 liradan. Bu da 24 liraya düşmüş. Hemen bir de Emin dana kuşbaşı. Bunun da fiyatı 27 liradan 23 liraya düşmüş. Ve bir de Emin dana kuru köfte. Bu da 21,5 liradan 17 liraya düşmüş. Şöyle dana kuru köfteyi göstereyim. Dediğim gibi 21,5 liradan 17 liraya düşmüş. Hemen bir de şöyle, gerçi kızacaksınız niye dolabı açıyorsun diye ama şu şekilde göstereyim ben. Bakın şöyle kıyma, bu da 23 liradan 19 liraya düşmüş. Şöyle göstereyim. Hemen kuşbaşıyı da göstereyim sizlere. 27 liradan 23 liraya düşmüş bu kuşbaşı da. Arkadaşlarım bakın burada ise Yurdum bezelye var. Şöyle Yurdum markasının bezelyesi bu da. Fiyatı inmiş. Böyle 830 gramlık. Şöyle bir göstereyim hemen sizlere. Şöyle bir bezelye. Fiyatı ise 5,5 liradan hemen göstereyim. 3 lira 90 kuruşa inmiş. Bilginiz olsun. Hemen şu yan tarafında ise şunu da göstereyim. Bakın Yurdum markasının şöyle garnitürü var. Bu garnitürün fiyatı da düşmüş. Şöyle göstereyim. 5 liradan 3 lira 75 kuruşa inmiş. Bilginiz olsun. Bu da böyle 560 gramlık. Arkadaşlar bakın burada ise Yurdum markasının domates salçası var. Bu da 830 gramlık. Bu da inmiş fiyatı arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. 8 lira 25 kuruştan 6 lira 90 kuruşa inmiş. Bu da böyle göstereyim dedim. Bunlar dediğim gibi 30 Kasım Salı gününe kadar geçerli olan ürünler. Yani bu indirimler 30 Kasım Salı gününe kadar geçerli. Devam ediyor arkadaşlarım, bilginiz olsun. Arkadaşlarım bakın bir de şöyle yoğurtta da indirim var. Dost yoğurt yarım yağlı diyor, 2,5 kiloluk 16 liradan 14 lira 25 kuruşa inmiş. Şu şekilde göstereyim hemen. Şimdi yoğurdu da sizlere göstereyim. Bu şekilde yoğurt bakın. 2,5 kiloluk Dost yoğurt.
Arkadaşlarım bakın Bim Vezir markasının Ezine Klasik inek peyniri var. Bu gerçekten çok güzel. Denemediyseniz mutlaka deneyin derim. Şöyle göstereyim. 400 gramlık fiyatı ise bakın inmiş. 20 liradan 18 liraya düşmüş. Yani 2 liralık bir iniş olmuş arkadaşlarım bu peynirin fiyatında. Hemen burada ise bakın Amasya et dana yemeklik pastırma var arkadaşlarım. Şu evet göstereyim sizlere. Bu ne kadarlıkmış? 200 gramlıkmış arkadaşlarım. Şöyle pastırma. Bu şekilde göstereyim sizlere. Fiyatı ise 21 lira 50 kuruştan 14 lira 50 kuruşa inmiş. Arkadaşlarım bakın burada ise Dostino markasının şöyle büyüme küpü var. Bunlar zaten BİM'in markası oluyor. Şöyle 6 adet şöyle büyüme küpleri var şu şekilde. Her birinde 45 gram. Fiyatı ise 5,5 liradan 5 liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bir de şöyle Simbat markasının tuzlu yer fıstığı var. Bu da böyle 200 gramlık. Şu şekilde göstereyim hemen. Bakın. Bunun da fiyatı düşmüş. Düşenler arasında şöyle hemen göstereyim. 6,5 liradan 5,5 liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Şöyle bir gösterebilirsem. Arkadaşlarım tekrardan kuru yemiş bölümünde şöyle sizlere bunu da göstereyim. Bu da Simbat markasının kabak çekirdeği 200 gramlık. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı 10 liradan 9 liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle abur cubur bölümünde Ülker biskrem var arkadaşlarım. Şöyle ekstra kakao dolgulu bisküvi olarak geçiyor. Şöyle paketi ne kadarmış? 5 liradan 4 liraya düşmüş. Bu da böyle indirimde. Arkadaşlarım bakın bir de Dost markasının şöyle sindirimi kolay laktozsuz sütü var. Şu şekilde hemen göstereyim. Bu da böyle 1 litrelik, fiyatı ise 6,5 liradan 6 liraya düşmüş. Hemen bunu da öyle göstereyim sizlere. Arkadaşlarım bakın bir de Siley markasının şöyle kakaolu fındık kreması var. Bunda da indirim varmış. 11 liradan 9 lira 75 kuruşa inmiş. Bilginiz olsun. Bu şekilde bakın. 500 gramlık gayet iyi. Arkadaşlarım bakın hemen burada ise Bal Kaşık markasının çiçek balı var. Bu da 850 gramlık 35 liradan 30 liraya düşmüş. Gayet iyi düşmüş. 5 liralık bir iniş yapmış arkadaşlarım. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle bir bal. Arkadaşlarım bakın burada da indirim var. İnci markasının şöyle doğal zeytini var. Bu şekilde sizlere göstereyim. Bu da böyle 2 kiloluk 33 liradan 29 liraya düşmüş. Bunlar bakın arkadaşlarım şöyle göstereyim sizlere. Bunlarda da indirim var. 2 kiloluk 33 liradan 29 liraya düşmüş.
Arkadaşlarım bakın bir de şöyle Berk markasının şöyle tiryakim siyah çay var arkadaşlarım. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde bu da. Bunun da fiyatı ne kadarmış? 26 liradan 23 liraya düşmüş 1 kiloluk böyle siyah çay. Arkadaşlarım bakın bir de şöyle manav bölümüne geçtim. Orada da böyle indirimler var. Bunu ilk önce göstereyim sizlere. Şöyle armut, deveci armut olarak geçiyor. Şöyle 8 liradan 7 liraya düşmüş. Şu şekilde göstereyim hemen. Ve bakalım bir de şöyle elmada da indirim var. Şöyle elmanın kilosu da 6 liradan 4 liraya düşmüş. Kırmızı elmalar gayet güzel. Hemen burada bakın greyfurt'ta da böyle indirim var. Bunda da 5 liradan 3 liraya düşmüş bu greyfurt'un fiyatı. Kilo fiyatı tabii ki. Bakın arkadaşlarım mandalina'da da indirim var. 5 liradan 3,5 liraya düşmüş şu mandalinanın fiyatı. Hemen burada da bakın soğanda da indirim var. Soğanda da kilo fiyatı 2 liradan 1,5 liraya düşmüş. Burada da bakın natürel limon var. Limonun kilo fiyatı da 3,5 liradan 2,5 liraya düşmüş. Hemen burada bakın salatalık var. Salatalığın da fiyatı 7 liradan 5 liraya düşmüş. Bu şekilde. Burada da böyle salatalık var. Bu da böyle Çengelköy salatalık olarak geçiyor. Şöyle paketli. Bunu da böyle kilo fiyatı 8 liradan 6 liraya düşmüş. Bakın bir de şöyle sarımsakta da indirim var. Bu sarımsağın fiyatı da 250 gram ne kadarmış? 4 lira 80 kuruştan 2 lira 50 kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Bakın bir de şöyle domatesde de indirim var arkadaşlarım. 5 liradan 3,5 liraya düşmüş. Şu domatesler gayet güzel görünüyor. Şöyle göstereyim. Burada da bakın salkım domates var. Şu gösterebilirsin. Sizlere şöyle salkım domates. Bunların fiyatı ise 9 liradan 8 liraya düşmüş. Kilo fiyatı tabii ki. Hemen burada da bakın havuç var. Bu havucun kilosu da ne kadarmış? 6 liradan 4 liraya düşmüş. Böyle paketli havuçlar. Şöyle göstereyim hemen. Evet arkadaşlarım sizlere böyle manav bölümünü de gösterdim. Burada da dediğim gibi indirimler var. Bilginiz olsun. Arkadaşlarım şimdi ise böyle temizlik bölümüne geçtim. Temizlik bölümünde de böyle indirimli ürünler var. Onları da hemen göstereyim. Dediğim gibi tekrarlıyorum arkadaşlarım. 30 Kasım Salı gününe kadar geçerli bu indirimler. Bilginiz olsun. Şöyle Cif markasının şu şekilde göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 9,5 liradan 8,5 liraya düşmüş. Bu böyle 500 milimlik arkadaşlarım, bilginiz olsun. Hemen şuraya da bakalım. Burada da bakın indirim var. Aks markasının yüzey temizlisinden var. Bu 1,5 litrelik. Şöyle göstereyim.
8 liradan, bu gerçekten çok güzel. 6 liraya düşmüş. Ben sürekli bunu kullanıyorum. Çok memnunum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Hemen şuraya da bakalım. Burada da bakın Mr. Green markasının şöyle oluklu süngerlerinden var. Beşli bir şekilde. Fiyatı ise 5 liradan 4 lira 25 kuruşa inmiş. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Arkadaşlarım bakın inenler arasında bir de şöyle tuvalet kağıdı var. Bu da böyle Guen markasının tuvalet kağıdı. Hemen şöyle burada göstereyim ben sizlere. Bu kaçlıymış? 12 adet var. Parfümlü tuvalet kağıdı. Şu şekilde göstereyim. Bunun da fiyatı 26 liradan 23 liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Bir de sizlere güncel fiyatlı ürünleri de göstereyim. Bakın Güven markasının jumbo rulosu var. 300 yapraklı, 300 yapraklı arkadaşlarım bu. Bunun da fiyatı ne kadarmış? 9 lira. Bakın 9 lira. Hemen burada bakın Blue markasının bir de böyle kağıt havlusu var. Bu da böyle altılı bir şekilde, fiyatı ise 15 lira. Arkadaşlarım bakın tekrardan Blue markasının şöyle 200'lü peçetesi var. Bunun fiyatı da 3,5 lira. Hemen burada ise bakın Bint Activit markasının bulaşık makine temizlisinden var. 250 gramlık. Pardon, 250 milimlik, fiyatı ise 8 lira 25 kuruş. Bir de şöyle bakalım. Tekrardan Bint Activit markasının şöyle parlatıcısından var. Bu da 450 milimlik, fiyatı ise 6 lira 25 kuruş. Ve burada bakın Bint Activit'in şöyle tableti var. Hepsi bir arada 50'li tablet. Fiyatı ise 27 lira 50 kuruş. 50'li. Gayet güzel. Ben bundan kullanıyorum. Hemen burada bakın Fairy var. Bu da böyle Fairy Platinum 33 tablet var içinde. Fiyatı ise 44 lira. Ve bir de şöyle Bint Activit'in şöyle makine tuzu var. Bu da 1,5 kiloluk. Fiyatı ise 4,5 lira. Hemen bakın burada ise Işıl markasının şöyle sıvı sabunu var. Okyanuslusu. 2,5 kiloluk, fiyatı ise 15 lira 75 kuruş. Hemen bir de şöyle zeytinyağlısı var. Bu da aynı şekilde. Arkadaşlarım bakın bir de indirime giren bir diğer ürün ise şöyle Işıl markasının güzellik sabunu var. Böyle bir 5 adet var bunda. Her biri 75 gramlık, fiyatı 8,5 liradan 7,5 liraya düşmüş. Bakalım şöyle bir çileklisi varmış. Farklı olanlar da var tabii ki. Bir de şöyle lavantalısı varmış. Bu şekilde. Gayet iyi. Arkadaşlarım şimdi sizlere güncel fiyatlı ürünü göstereyim. Bu da böyle Fairy'nin 650 milimlik böyle bulaşık deterjanı, fiyatı ise 10 lira. Şu şekilde göstereyim. Hemen burada bakın Desto markasının, yani BİM'in markası bulaşık deterjanı. Bu da 750 milimlik, fiyatı ise 7 lira 25 kuruş. Böyle limonlusu var. Şöyle bir aloe veralısı var. Bir de elmalısı var arkadaşlarım. Bir de şöyle limonlusu var.
Hemen burada ise bakın sihirli süngerler var. Mr. Green markasının. Bu da BİM'in markası oluyor. Bu süngerler gerçekten çok güzel. 2,5 lira bunların fiyatları da. Şöyle her renkten var. Turuncusu, kırmızısı, mavisi, yeşili, grisi. Bu şekilde renkleri var. 2,5 lira. Hemen burada bakın dörtlü ovma teli var. Bunun da fiyatı ne kadarmış? 6 lira 25 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada da bakın beşli bez var. Sarı bez. Fiyatı ise 5 lira. Burada da bakın lavabo açıcı var. Şöyle göstereyim sizlere. Tabii ki çıkartabilirsem. Şöyle Mr. B markasının lavabo açıcı 2-3 poşet var içinde. Fiyatı ise 4 lira 75 kuruş. Burada bakın desenli mikrofiber bezlerden var. Üçlü bir şekilde gayet güzel desenleri de varmış. Şu şekilde. Fiyatları 15 lira. Burada da bakın mikrofiber temizlik bezi var. Bunun da fiyatını göremedim. Sanırım 19 liraydı arkadaşlarım. Böyle beşli bir şekilde. Hemen burada bakın cam bezi var. İkili bir şekilde 7 lira. Burada da bakın çok amaçlı pudralı lateks eldivenler var. 50 adet varmış içinde. Fiyatı 33 lira. Burada ise bakın Mr. B markasının krem temizlisinden var. Bunlar gerçekten çok güzel. Ben şu an böyle bunu kullanıyorum. Amonyaklısını. Limonlusu da gerçekten çok güzel ama şunları hiç denemedim. Bunların böyle fiyatları ise 7 lira. 750 milimlik. Bakın bir de şöyle BİM markası, Güldal markası oluyor bu. Bunda kireç ve pas çözücü. Fiyatı ise 4 lira 75 kuruş. 900 milimlik. Arkadaşlarım göstermişken şöyle sizlere bir de bardakları da göstereyim. Bakın bu termisil bardaklar, ısıya dayanıklı. Bunlardan ben de almıştım. Gerçekten çok kullanışlı ve çok da güzel. Bunları ben zamanında nereden bakarsanız 2 yıl önce almıştım. Fiyatı 8 lira ama şu an fiyatı yükselmiş. Bakın 12 lira olmuş bunların fiyatları da. Burada da bakın kupalar var. Şu kupaların fiyatları da 3 lira arkadaşlarım. Gerçekten bunlar da zamlanmış. 2 liraydı, 3 lira olmuş. Bakın bir de şöyle enerji tasarruflu ampuller var. Bunlar da indirimde 10,5 liradan şöyle 9 liraya düşmüş. Gayet iyi. 1,5 lira indirim olmuş bunlardan da. Bakın arkadaşlarım bir de şöyle Güldal markasının şu şekilde yoğun çamaşır suyu var. Bu 1250 milimlik, fiyatı ise 8,5 lira. Gerçekten iyi. Bu gerçekten çok güzel. Hemen bir de şöyle Domestos var. Bu da 1250 milimlik, aynı gramaj. Fiyatı ise 16 liraymış.
Arkadaşlarım sizlere indirimli ürünleri gösterdim. Tabii ki dediğim gibi 30 Kasım Salı gününe kadar geçerli olan indirimli ürünleri gösterdim ve bir de güncel fiyatlı ürünleri gösterdim. Hem temizlik hem de gıda ürünlerini gösterdim. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu arada videomu da beğenmeyi, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Başka bir aktüel ürünler videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.